Evet değerli arkadaşlar, o ayak muhabbetini hani bir videoda geçiyor demiştim ya, onun size şimdi bilimsel olarak göstereceğim öyle bir şeyin olmadığını. Sanırım büyük bir ihtimalle video çekilmenin heyecanıyla ve o an için bir kameranın karşısında işte öyle bir açıklama yapma gereği duymuş olabilirler. Ama tabii bu yanıltıcı bir bilgi oldu. Bana göre diyorum bak, bir daha bana göre. Ben otorite olmadığımı söylüyorum. Fakat bunun ayak olmadığını, bariz bir geçme olduğunu iddia ediyorum. Bak aynı sesi size dinleteceğim ve ses analiz diyagramını da göstereceğim size. İşte bu geçme. Bu ayak değil. Ya nasıl ayak oluyor bu şimdi? Canale'den Canale'ye geçti diye ayak mı oldu? Bilmiyorum. Yani öyle bir şey yok. Bildiğin geçme işte. Peki bu arkadaşlar mesela abilerimiz jüride olmuş olsaydı bu kuşu elemeyecekler miydi? Kesinlikle eleyeceklerdi. Herhalde kameranın heyecanıyla böyle bir açıklama yapmış oldular. Ama maalesef bu videoda milyon izlendi. Birçok insana da tabii yanılttı ve yanıltmaya da devam ediyor. İşte ben de bunu bir nebze olsun düzeltmeye çalışıyorum. Bak tekrar dinleyin ve dediğim gibi ses analizinde bunu sizi diyagramlarda göstereceğim bunun geçme olduğunu. Peki şimdi diyagrama geçiyorum. Bu kamerayı şimdi kapatayım. Bilgisayardan göstermek zorundayım. Bakın size şimdi buradan çok net bir şekilde göstereceğim. Şu gördüğünüz Canalye'nin ses analiz diyagramındaki görüntüsü, büyütülmüş hali. Şimdi küçültülmüş halini göstereyim de. İşte teknik olarak şöyle bir şeye benziyor. Ben şimdi bunu büyüteyim.
Bakın bu canalyenin sesin artık o gırtlaktan çıkan kısım. Mesela şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya kadar bir işaretleyelim ve dinle. Gördünüz. Peki şimdi bunu devam ettirelim. Burada bak şurada ufak bir düşüş var. Önemli değil bunlar. Zaten hiç belli olmuyor. Olmaz zaten yani. Bak şurada bir nefes alma olayı var. Kuş nefes alıyor. Zaten farkındaysanız şuradaki şekillerden şu şekil farklı. Aynısını bir daha ileride de göreceksiniz. Bakın hep canali devam ediyor. Kuş devam ediyor. Şurada da bir nefes alma olayı var. Önemli değil bunlar. Sadece görün diye söylüyorum. Bak şurada da bir nefes alma olayı var. Usluplu nefes alır kuş. Öterken nefes alır diye ve siz bunu fark etmezsiniz yani. Şurada da var gibi ama o çok önemli değil. Şimdi geçmeyi nerede yapıyor? Bakın şurada itibaren geçme yapıyor. Az evvelki şekille gördüğünüz gibi yani şu baştaki şekille şu şekilin arasında, bu sonrakiler şekillerin arasında fark var. Yani biraz şeye benziyor. Deniz anasına benziyor. Bak şu kısmı bir dinleyelim. Şöyle ufak bir küçültelim şurayı. Görüyorsunuz diyagramda da bu kendini belli ediyor yani geçme yaptığı yer. Şuradan dinleyelim bakalım. Şu nefes alma kısmından dinleyin. Gördünüz mü? Neresi ayak bunun şimdi? Yani şu kısım geçme. Duyduğunuz gibi yani. Şimdi şu kısmı bir daha dinleyelim. Şimdi normal canalyesini dinleyelim. Yani atıyorum şu kısmı alalım. Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Ve baştan sona dinleyelim tekrar.
Dinliyoruz. Yani topu topu 5 saniye ötmüş kuş. 5 kere 3, 15 sayı. Hadi 20 diyelim. Ama bunlar ayak değil. Bunlar bariz geçme. Bu bilgiyi de düzeltmek istiyorum. Değerli büyüklerimin ellerinden öperim. Kusura bakmasınlar. Maalesef bu böyle.